Ne diyorsun Tilda'ya? Bir daha söyle. Gel bir daha söyle. Efe belki koşar. Bir daha söyle. Son bir kere söyle. Hadi. Koşar belki.
Koşar mısın?
Ha eğil de söyle. Kulağına söyle. Duymuyor seni. Gel.
Koşar mısın?
Bir daha söyle.
Hı hı dedi.
Ne dedi?
Dostum dedi.
Bir daha söyle bakalım.
Koşar mısın?
Kulağını aç da söyle. Heh.
Koşar mısın?
Kulağını aç iyice. Heh. Bağır içine.
Koşar mısın?
Koşar mısın Tilda? Ne diyor Efe? Aa diyor. Nasıl aa diyor? Bir daha sor bakalım. Gel koşar. Oyuncağını at belki koşar Efe. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hadi getir oyuncağını belki koşar. Üstüne niye atıyorsun hayvanın Efe? İleri at, ileri at belki koşar. Heh.
Hadi dur. Hadi dur.
<laughs>
Hadi dur.
Ne diyor Efe?
Ben dedim mi tabii?